Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Çok iyisinizdir umarım. Gördüğünüz üzere bir sürü kutu var önümde ve bunları hepsini sizlere teker teker anlatmak istiyorum. Evet, bunlar Temu'dan gelen muhteşem, gerçekten muhteşem teknolojik aletler. Ama onların dışında biz her ay böyle evimize güzellik katacak bazı ürünleri alıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bu dekoratif şömine. Bence ilk önce bundan bir başlayayım, çok bu videoyu uzatmadan. Evet, kesinlikle bu dekoratif şömineyi bence işte shortslarda ya da reels'larda görmüşsünüzdür. Böyle benim de önümde çok fazla çıktığı için ben de onu almak istemiştim. Şimdi arkadaşlar bu böyle camlı bir şömine. Camlar da hiç kırılmadan geldi. Ona hayret oldum gerçekten. Nasıl olabilir, ama çok güzel sarmışlar. Biz onları böyle koyduk, taktık. İçinde böyle kase, çakıl taşlar vardı. Onları böyle açtık, buraya döktük. Zaten videoları da şurada sizlere gösteriyor olacağım. Çünkü ayrı kısa bir video çekmiştik onun için. İçinde neler var başka sorarsınız. Şöyle bir metalik bir kase var. Burada bir içinde pamuk var bir de arkadaşlar. Maksimum seviyesi de yazıyor burada. Ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz, biyoetanol diye bir kimyasal var. Yani şömine yakıtı. Bu da zaten çok ucuz bir şey. Biz onu direkt böyle söylemiştik. Ondan sonra bunu buraya döküyorsunuz. Maksimum seviyesi zaten yazıyor. Sonra yakıyorsunuz. O pamuk böyle içinde yanmaya başlıyor. Siz de o güzelliği izliyorsunuz. Çok böyle evinize gerçekten güzel bir hava katıyor. Ondan sonra ben artık bunu kapatmak istiyorum, yani söndürmek istiyorum dersiniz. Böyle bir çubuk var. Şurası böyle düz bir şekilde ne yapıyorum? Şu ateş yanarken şu şekilde kapatıyorum. Açtığımda zaten söndürmüş oluyorum bu yangını. <laughs> Gerçekten ben bunu çok sevdim. İyi ki söyledik diyorum. Ve ikinci ürünüm. Ben bunu çok sevdim. Yani <laughs> bu bir blender arkadaşlar. Taşınabilir blender. Onu da çok görmüşsünüzdür kesinlikle. Ben de almak istedim, bir deneyeyim dedim. Hatta güzel bir video çektik. Yani arabada eşimle car date gibi bir şey böyle yaptım. <laughs> Orada bir kokteyl yaptım. Limonata daha doğrusu. Şimdi 3 renkte geliyor. Yani 3 renginden seçebiliyorsunuz. Biz beyaz olanı seçtik. Çünkü bizim her şey böyle Pinterest. O yüzden beyaz her şey yakıştığı için ben de beyaz aldım. Evet, bu şekilde geliyor. Kutuyu şöyle atayım. Şimdi burada bir tane böyle sap var. Yukarıda böyle açtığımda şöyle içinde hazne var arkadaşlar. Kapattığımda ise şu kapağı açıyorum. Bakın buradan yaptıklarımı içebiliyorum şu şekilde. Çok pratik. Altta Açıyorum şimdi. Asıl blender kısmı burada geliyor. Zaten yaptığımız belli oluyor. Frambuazı <laughs> biraz kalmış. Şu blender inanılmaz, bilmiyorum. Ben çok fazla inanmamıştım. Acaba buz kırar mı kırmaz mı? Ama buz kırdı. Artı dondurulmuş frambuazı da kırdı. Hiçbir sıkıntısı yoktu bunda. Haznesi de gayet böyle büyük. Her şey koydunuz buraya. İşte ne istiyorsunuz? Ayran mı yaparsınız, cacık mı yaparsınız, <laughs> limonata mı yaparsınız artık. Koyuyorsunuz. Ondan sonra şu şekilde kapatıyorsunuz. Şurada zaten iki tane düğmeniz var. Birisi fonksiyon gösteriyor. Yani bunda 3 tane program var ve o programlara göre farklı bir süre veriyor size. P1, P2 ve P3. Mesela ben şu an P3 seçtim. Buraya basıyorum. 65 saniyede o kokteyli yapmaya başlıyor. Kapatıyorum. Bitiyor. Bunu yaptım. Bu her şey içinde karıştı. Bu kapağı açtım ve içiyorum. Sporcuysanız ve protein bir kokteyl içiyorsunuz. Onu da direkt yapabiliyorsunuz. USB-C'den zaten şarj oluyor. Şurada bir tane delik var. Çok pratik bence. Evet ve üçüncü ürünümüz. Ben bunu çok sevdim gerçekten. Çünkü başka bir akıllı tartım var ve bu akıllı tartı çok daha ince ve çok daha hafif diyebiliriz. Yani bu kaç gram bilmiyorum. Bu o kadar çok hafif ki kuş tüyü kadar. Şimdi bu 180 kiloya kadar çıkabilen bir akıllı tartı arkadaşlar. Yani bu kilograma kadar taşıyabiliyor. Evet, bu tartıyı biz açtık, pilimizi taktık. Ondan sonra bu uygulamayı da indirdik. Uygulamaya girdiğimiz zaman ne yapıyoruz? İlk önce bizim yaşımızı giriyoruz. Ne zaman doğduğumuzu direkt olarak yazıyorsunuz. Ondan sonra boyunuzu seçiyorsunuz. 172 santim ben seçtim. İsminizi de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Hatta birkaç profilde yükleyebiliyorsunuz. Yani farklı aile üyeleri de kendilerini bu uygulamadan bakıyor olabilir. Kendi sağlık verilerinizi ölçüyor olabilir. Ondan sonra tartıya çıkıyorum. Zaten direkt söylüyor bana, direktif veriyor. Tartıya çıkın. Tartıya çıktım ve sanırım 4-5 saniye içerisinde sizin kilonuzu gösteriyor. Ondan sonra girdiğiniz yaşa ve boynunuza göre tüm işte sağlık verilerinizi bakabiliyorsunuz. Hangi sağlık verileri? Mesela BMI, yani vücut kitle indeksi sağlıklı mı değil mi, iyileştirmeniz mi gerekiyor acaba, onu gösteriyor sizlere. Zaten düşük, sağlıklı, yüksek ve obez diye 4 tane böyle basamak var. Benim hepsi iyi çıktı çok şükür ama bazı şeyleri bence iyileştirmem gerekiyor. Ondan sonra işte yağ ağırlığı, yağ oranı var. İskelet kas yüzdesi, iskelet kası ağırlığı, kas oranı, Visceral yağ mesela. Geçen onu annemde ölçtük. Çok iyi çıkmadı ama bu konu üzerinden çalışıyoruz. Su oranı yazıyor. Su ağırlığı ne kadar kilogram olarak vücudunuzda ve kalori ne kadar alınması gerektiğini diye düşünüyorum. Ağırlık trendi de var. Yani sürekli bu tartıya kullandığınız zaman orada bir tane çizelge oluyor ve orada ağırlığınızı bakabiliyorsunuz. Çok mu kilo aldınız mı, <laughs> verdiniz mi onu veriyor. Beğendiğim bir nokta var burada. Oruç yükleyebiliyorsunuz. Yani oruç saatinizi seçebiliyorsunuz. 14 artı 10 saat var. 16 artı 8, 18 artı 6. Yani 4 tane zaten normal bir plan var ve özel plan kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Bel ölçüleri de var arkadaşlar. Buraya bastım ve tek bel değil, işte boyun, omuz, göğüs her şey ölçebiliyorsunuz ve orada yine de bir trend yakalayabiliyorsunuz. Orada gene çizelge yapıyor sizler için. Ve su ne kadar içtiniz burada, işte ne kadar bardak içtiniz onları da girdirebiliyorsunuz burada. Ve mesela benim günlük 1.9 litre su içmem gerekiyormuş. Baya böyle ayrıntılı bir uygulama bence. Ben böyle uygun fiyatlı bir akıllı tartı için böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. O yüzden bu tartıyı çok sevdim. Çok önemli bir noktayı unutmuşum. Apple sağlık uygulamasına bunu bağlayabiliyorsunuz. Tabii ki de izin vermeniz gerekiyor. Bence kesin izin verilir. Çünkü yani bu verileri artık telefonunuzda, akıllı saatinize bağlanabiliyor ve sayabiliyor. Yani çok daha iyi ve ayrıntılı bir sağlık takibini yapabiliyorsunuz. Gerçekten bu fiyata göre inanılmaz güzel bir şey ki Temu'dan gelen tüm ürünleri 500-1000 TL bandında olan, bir de bunun taşıma süreçleri düşünün. Ne kadar çok taşıma parası veriyorlar işte Çin'den buraya getirmek için. Ta <laughs> kapınıza kadar getiriyorlar. Ki içerisinde tüm kutularda piller var, işte kumandalar var, her şey var. Yani gidip de ayrı pil de almıyorsunuz. Yani bu fiyata göre en pahalı ürün bile 1500-1600 TL evinize kadar geliyor ve içerisinde her şey var gerçekten ve uygulamalar da güzel. Ben bunu çok sevdim. Zaten Çin çok önde gidiyor ve onlardan çok şeyler öğrenmemiz gerekiyor. 4. Bu da kocaman bir kutu. Ben artık bunu açayım diyorum çünkü burada böyle yanda duruyor. <laughs> Düşecek gibi. Evet, çıkıyor güzelliğim. Rengi de pek hoş, böyle elektrikli rengi var arkadaşlar. Bu akülü bir araba, uzaktan kumandalı ve onun dışında da el hareketleriyle kontrol bunu edebiliyorsunuz. Yani efsane bir şey. Çocuklar bu arada bayıldı. Kumandası da şu şekilde görünüyor.
Böyle. Ve şu bileklik var arkadaşlar. Akıllı saate benziyor <laughs> çok fazla. Apple Watch diyebiliriz. Şöyle onu takıyorduk. Tırtıkları bir takayım da göstereyim sizlere. Evet. Akıllı kumandasından şurada bir ele basıyorsunuz ve artık kumandadan değil de buradan kontrol edebiliyorsunuz onu. Yani mesela elinizi şöyle kaldırdığınızda, sağ sol yaptığınızda araba hareket etmeye başlıyor ve böylece eğleniyorsunuz. Çocuklar çok sevdi, bayıldı. Bunun özel kendi dansı var. Böyle dans gösterisi yapıyor. İsterseniz o ışıkları açabiliyorsunuz. Çok güzel böyle parlıyor, yanıyor. Eğer bir link lazımsa arkadaşlar açıklamaya koyayım. Oradan bakabilirsiniz. Evet ve bir tane AirTag arkadaşlar. Bir tane diyorum ama içerisinden tam 4 tane AirTag ve 4 tane anahtar çıkıyor. Bakın bu efsane bir şey gerçekten. AirTag değil ya, Smart Tag diyebileceğimiz. Find My uygulamasına, yani iPhone'unuza bağlıyorsunuz ve oradan kullanıyorsunuz. Bakın şöyle 4 tane. Ben kılıfları geçirdim bu arada arkadaşlar. Çünkü <laughs> videoda çekmiştik. Şu şekilde AirTag'iniz var. Şu şekilde ise anahtarlığınız var. Yani bu fiyata inanılmaz bir şey. Çünkü bu şekilde alırsınız, ne kadar harcarsınız? Büyük ihtimalle 4-5 kat daha fazla harcarsınız ama burada yaklaşık 1000 TL'ye 4 tane ürününüz geliyor. Ayrıca anahtarlığınız da var. İsterseniz çocuğun çantasına takın. İsterseniz şuraya bir pantolona takabilirsiniz. Mesela parkta bence küçük böyle 2 yaşındaki çocuklar için daha faydalı bu şekilde. Bazıları ayakkabısına koyuyor. Ayrı bir yer böyle oyukluyorlar ayakkabılarda. Çok faydalı oluyor. İsterseniz kedinize, köpeğinize, bavulunuza bunu atın. Biz de çok eğlenceli bir video çekmiştik bununla. Mesela eşimin arabasına böyle atmıştım oraya. Gerçekten güzel oldu. Yani artık kullanım amacı siz biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer gerekiyorsa linkini koydum. Eğer yeni bir araba alacaksınız arkadaşlar, ikinci el özellikle, ne yapmak istersiniz? Tabii ki de onu ekspertize sokarsınız ve boya kalınlığı mesela ne kadar, vuruk çarpık, işte boya var mı diye bunu çok merak edersiniz. Tabii ki ekspertize eğer inanmıyorsunuz, bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Yani arabanın boya kalınlığı ölçebilen bir cihaz var ve o da şu an elimde. Şu şekilde bana <laughs> geldi. İçinden gene bir sürü bir şeyler çıkıyor, kullanım talimatları. Cihaz kendisi Bu arada şöyle bir ip de var. Biz bağladık. Çok da güzel oldu. Ve bu cihazın doğruluğunu tespit etmek için bir tane metal plaka ve böyle plastik ve yok cam gibi duruyor ama kalın plastik plakalar var. İşte 0.1 milimetreden 1 santimetre, 2 santimetreye kadar. Cihazı bu şekilde açtığımız zaman zaten işte burada şarj durumu gösteriyor. Auto yazıyor. Siz farklı ölçüm değerleri de değiştirebiliyorsunuz. Biz milimetre olarak hemen değiştirdik. Bu şekilde arabanın yüzeyine yaklaştığınız zaman hemen zaten ölçüyor boya kalınlığı. Hatta bunu da biz test etmiştik farklı bölgelerde babamın arabasında. Çünkü bazı noktalarda boya vardı ve gerçekten o boyanan yerlerinin boya kalınlığının farklılıkları çıktı. Tamam, babam doğruladı bunu. Güzel çalışıyor. Mesela 1 milimetre alalım. Ben şöyle yakınlaştırayım. Tam 1 gösteriyor arkadaşlar. Yani 1 milimetre aldım ve 1 gösteriyor. Başka da bir şey yapalım. Bilmiyorum, 0.5 milim. Şöyle. 0.52 gösteriyor. Yani çok çok ufak bir payla oynuyor olabilir ama gerçekten o gerçek değeri baya yakın gösteriyor. Evet ve son iki tane kutu kaldı. Şu küçük kutudan başlayalım arkadaşlar. Bu bir lazer ölçüm cihazı. Eğer evinizde bu metreyle uğraşmak istemiyorsunuz ki benim o metre sürekli düşüyor. Tek başına asla ölçemiyorum. O zaman böyle bir cihaza ihtiyacınız var. Eski Nokia 3310 gibi <laughs> görünen bu cihaz gerçekten efsane arkadaşlar. Şu şekilde start tuşuna bastım ve burada direkt bir şeyler böyle uçmaya başlıyor. Şarj durumunu gösteriyor yukarıdan. 42 şu an yazıyor. 42 ne demek arkadaşlar? Daha önce 42 ölçüm yapmıştım ve bunları hepsi kaydediyor. Ondan sonra burada böyle derece değişiyor sürekli. Yani bir yüzeyin eğimini gösteriyor. İşte bizim mesela yatakta bir <laughs> sıkıntı vardı. Biraz böyle eğik duruyor. Onu gösterdi yani. Şimdi mesela arkadaşlar böyle duvara gösteriyorum lazer cihazını. Direkt yeşil nokta çıktı ve ölçeyim bakayım buradan oraya ne kadar. 2.62, yani 262 santim buradan oraya kadar doğrudur. Bu kadar vardır. Yani biz bayağı faydalanıyoruz bunlardan arkadaşlar. Çünkü evinizde eğer tadilat yapıyorsunuz ki biz şu an mobilyalarımızı yeniliyoruz. O duvar devamlı ölçülüyor. İşte buradan oraya kadar ne kadar oluyor. Bu çok faydalı ki bazı ustalarda ben onu görüyorum. Bence ustaların gerçekten çok ihtiyacı olan bir şey.
Ustaların dışında da hanımlar çok kullanıyor. Hanımlar devamlı çünkü bir şeyler değiştirmek istiyor. Bu arada arkadaşlar tek mesafe ölçmüyor. Mesela bu fonksiyon tuşuna bastığımız zaman alan ölçümü yapabiliyor. Ondan sonra hacim ölçümü yapabiliyor. Köşe ölçümü yapabiliyor ve çok böyle değişik daha fazla köşeleri var. Onları da ölçebiliyor. Evet ve son ürünümüz böyle portatif bir süpürge. Bunu arabada kullanıyoruz arkadaşlar. Çok da güzel çekiyor bu arada ve bu taraftan da üfleyebiliyor. Şurada bir açma tuşu var. Bunu hemen açayım. Böyle de ses çıkarıyor. Bakın şöyle üflettim. Ne varsa masamda temizlik yapıyorum. <laughs> Bu tarafta da süpürme yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani içerisinde bir tane HEPA filtre var. Bunu asla yıkamıyorsunuz bu arada. Çünkü o karton kağıttan yapılmış. O yıkanmıyor. Başlık takıyorsunuz ve süpürüyorsunuz. Şuraya da video koyuyorum. Arabada çok işe yarıyor. Bununla üfletiyorum böyle. Tüm kirler gidiyor. Bu tarafıyla da kalan artık kirleri topluyorum. Bayağı da topluyor. Yani açıyorsunuz, çıkarıyorsunuz tüm tozları ve atıyorsunuz. Bu kadar kolay ve basit işte. USB-C ile şarj oluyor. Çok da hızlı şarj oluyor bu arada. Açma kapama tuşu bu kadar. Başka da bir şey yok. Çok akıllı olmasına gerek yok. Yeter ki işlevsel olsun ki kendi işini gayet güzel görüyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar geldi. Temu alışverişi gerçekten çok seviyoruz ve her ay düzenli olarak yapıyoruz. Hem bize içerik oluyor hem de faydalı gördüğünüz üzere ürünlerimiz var. Lütfen like atmayı, bu kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.